Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bir kilo taze yaprakla yaptığım e, sarmalarım çok güzel oldu. Sürekli bu şekilde yaparım. Siz de mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Burada bir kiloya yakın taze e, yaprak var. E, kaynar suda haşlıyorum. Yeşil tarafı kalmayana kadar sarartıyorum yaprağı. Evet, kısa süreliğine haşlayıp alıyorum. İç harcını hazırlıyorum. İç harcında üç adet soğan, üç orta boy ve bir küçük soğan var. Burada yarım çay bardağı sıvı yağ var ama bir tekrardan yine koydum. Küçük çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağ var. Rondodan geçirdiğim soğanları yağla birlikte biraz pişiriyorum ve salçasını koyuyorum. Tekrar salça ekledim. iki buçuk yemek kaşığı kadar domates salçası var. Hepsini birlikte pişiriyorum. Burada üç su bardağı pirinç, yarım su bardağı da bulgur var arkadaşlar. Güzelce yıkıyorum. Onu da e, salçalı sosun içine atıyorum. Pul biber, karabiber ve biraz da tuz var. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, bir adet limon suyu var. Limon da suyunu içine sıkıyorum. Açıklama kısmında yine malzemeleri yazacağım. Ben böyle tek elimle çekim yaptım ve size de göstermek istedim. Burada paylaşmak istedim. Bir demet dereotu ve yarım demet de maydanoz var. Nane kullanmadım. Dereotu yapardı rahmetli kayınvalidem. Onun çocuklarım çok seviyor sarmasını. O şekilde yaptım. iki su bardağı da kaynar su koyuyorum üzerine. Kısık ateşte biraz suyunu çekene kadar pişiriyorum. Sonra ağzını kapatıp dem, demlenmeye bırakıyorum. Bu arada iç harcı yarı pişmiş oluyor. Çiğden olmuyor tam. Haşladığım yaprakları da süzgece alıyorum. Zaten soğumuş oluyor. Hem suyu da süzülüyor. İç harcından koyarak ince bir şekilde kenarlarını kapatıp sarıyorum arkadaşlar. Burada sarıyor, burada anlatması kolay ama tabii sarması bayağı bir zamanımızı alıyor. Bir orta boy tencere, bir de küçük tencere sarma çıktı. Bu miktardan azıcık da yaprağım arttı. Evet, akşam otururken e, sarıyoruz, gündüz de pişiriyoruz. Evet, tencereye yatırıp dik bir şekilde sarmaları yerleştiriyorum. Sonra e, hiçbir boşluk kalmayana kadar sarmaları e, iyice tencereye yerleştirdikten sonra dik bir şekilde sonra tencereyi kaldırıyorum. Ve diğer malzemeleri koyuyorum. Hiçbir boşluk bırakmadım.
Evet. E, kulplu çay bardağıyla orta boy tencerenin e, üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ve burada bir e, tatlı kaşığından fazla tuz var ama bir buçuk tatlı kaşığı tuz e, denk geliyor arkadaşlar. Yeter, yeterli oluyor. Ve bir, bir adet limonun da suyunu sıktım. Orayı çekmemişim sanırım. E, en küçük sarmaların hizasına gelecek kadar kaynar suyu ekliyorum. E, ocakta kaynayana kadar e, tutuyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. otuz otuz beş dakika kadar kısık ateşte pişiriyorum. Evet, burayı biraz çekimleri elle yaptığım için çekimler böyle çıkmış. E, kusura bakmayın artık. Bakın incecik lokum gibi sarmalar oldu. Çok da lezzetli olur. Bol limonlu, dereotlu, maydanozlu. Evet. Salamura vesaire yapmadan önce bu şekilde bol bol sarıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Siz neli yapıyorsunuz, naneli mi yapıyorsunuz? Yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.